Merhaba, ben Kübra Şengül. Bugün sizinle hayat kurtaran bebek eşyalarından bahsedeceğiz. Ancak bu video şu demek değil, ya şunu kesinlikle alın ya da şunu kesinlikle almayın değil. Benim yaşadığım tecrübelerden hareketle böyle yaparsanız, bunu alırsanız daha iyi olur, bunu kesinlikle almayın videosu olacak ki zaten kesinlikle almayın dediğim bir ürün olacak. Şimdi başlayalım o zaman. En temel, en çok ihtiyaç olan şeylerden başlayalım, eşyalardan. Birisi yatak. Hangi yatağı almalıyız? Neyi alsak daha iyi olur? Pahalı, ucuz birçok fiyatlı ürün var beşik konusunda. Biz park yatak aldık. Kübra'nın önerisiyle aldık. Ona çok teşekkür ediyorum. Kendisi park yatak almadığı için çok pişman olmuş. Bir çocuğu daha olursa park yatak kullanacağını söylemişti. Biz de ona dayanarak, güvenerek aldık ve biz nereye gittiysek bizimle. Yani tatile gittik, Antalya'da bir açtık, Alanya'da bir açtık, Mersin'de bir açtık, annemgilde bir açtık falan filan. Neyse, ben bunun videosunu size koyacağım, göstereceğim. Çok pratik bir şekilde açılıyor. Bu kamp sandalyeleri oluyor ya, onlar gibi kapanıyor, ufacık kalıyor. Sırtınıza mırtınıza alıp gidebiliyorsunuz. Arabaya koyup yer kaplamıyor. Çok az yer kaplıyor.
Burada annemgilde kalmıştık. Bizim için bavul gibi bir eşya desem yanlış bir tabir olmaz sanırım. Gördüğünüz gibi kolaylıkla katlıyoruz, açıyoruz, kapatıyoruz, yanımıza alıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz.
Ve uygun fiyatlı bir ürün. Çok uygun fiyatlı bir ürün. Öyle süslü beşiklere falan hiç gerek yok ve çok güvenlikli bir ürün. Yani altı aya kadar üst kısımda, altı aydan sonra çocuğu aşağı alıyorsunuz. Aşağıda baya baya size götürüyor. Yani isteyen dört beş yaşa kadar kullanabiliyor. Daha sonra da Duru mesela şu an annemgildeyken fermuarı kendisi bile açıyor. Oyun parkı olarak kullanıyor. Yani çok kullanışlı ve harika bir ürün diyebilirim. Bu cepte. Yani beşik konusunda kesinlikle ama kesinlikle park yatak tavsiye ediyorum, kullanın diyorum. Tabii size kalmış bir durum. Ben çok memnundum. Biz çok memnunduk. İyi ki dediğimiz bir ürün. Arabaya gelirsek, bebek arabası konusunda inanılmaz derecede kafam karışıktı. Bin bir türlü ürün var. Kilo, boyut, konfor, her açıdan farklı bin bir türlü ürün var arabada, bebek arabasında. Birazcık ne istediğinize bağlı olmalı bu tercih. Ben şunu istedim. Bir kere asansörümüz yoktu bizim apartmanda.
Yani ben tutayım onu taşıyabileyim bebekle beraber. Yani bebeği de alabileyim, arabayı da alabileyim. Deniyor. Geçit. Bir geçitte dahi yardım almadan tek başıma taşıyabileyim, otobüse rahat bineyim, ineyim. Çünkü her zaman eşim olmuyor, her zaman araba olmuyor. Araba kullanıyorsam arabaya rahat sığsın götürebileyim falan, böyle kullanışlı bir ürün arıyordum. Yani katlanabilen, küçücük yer kaplayan, kilo olarak hafif bir ürün. Bu da en sonunda maclerenatom da karşımıza çıktı. Maclerenatom biraz fiyatlı bir ürün. E, bütçenize bağlı olarak bunları dikkate alıp bir ürün seçebilirsiniz. E, biz yüzde elli indirimli fiyatında almıştık. İndirimleri de takip edebilirsiniz. Özellikleri ne? Özellikleri şu: yirmi beş kiloya kadar taşıyabiliyor. Yani dört beş yaşa kadar isterseniz kullanabiliyorsunuz. Evladiyelik sağlam bir ürün. Bunun dışında bebeğin doğumundan itibaren kullanabiliyorsunuz. Yeni doğan kısmı var. Bunun dışında beş buçuk kilo. Yani hafif. O kadar hafif ki beş buçuk kilo. beş buçuk kilo. Tatile giderken eşya vardı ki arabada. Biz tuttuk, ön koltuğun ara kısmına koyduk. Yani çok az yer kaplıyor. Buna bagaj boy diyorlar zaten. Uçakla seyahat edenler, tatile gitmek isteyenler, yani her an yanında taşımak isteyenler bunu alabilirler. Konforlu bir ürün. Asansörü olmayanlar benim gibi. E, tek başına bebeği taşımak, yanına arabayı almak zorunda kalanlar kesinlikle tavsiyem maclerenatom. Maclerenatom fiyatlı gelirse de yani hafif olmasına dikkat edin. Katlanabilir küçük yer kaplayan bir ürün olmasına dikkat edin. Kaç kiloya kadar taşıyor ona dikkat edin derim ben. Bunun dışında size tavsiye edebileceğim şöyle bir ana kucağı var. Şöyle bir ana kucağı. Kumandasını ben bulamadım. Kumandalı bir ürün. Şöyle elektronik bir ürün. Sallama hızını ayarlayabiliyorsunuz. Sesini seçebiliyorsunuz.
Yani istediğiniz müziği ayarlayıp istediğiniz neyse ya şöyle söyleyeyim. İstediğiniz müziği ayarlayıp mesela bir saate kurup rahat rahat kahvenizi içebiliyorsunuz. Ya da bir tuvalete gitmeniz için size fırsat veriyor. Güvenlikli çünkü. Burada bağlama yeri var. Kemeri, emniyet kemeri. Emniyet kemerini bağlayıp çocuk küçükken özellikle çok işinizi görüyor. Ya benim çok işimi gördü. Bu ebeveyn kendi ürünü olduğu için uygun fiyatlı bir ürün. Yani uygun fiyatlı ürünler skalasında. Ancak bunun buna muadil ürünler, farklı markaların ürünleri çok pahalı, el yakıyor. Yani onu söyleyeyim, bu iş görüyor. Onu söyleyebilirim. Bu çok işimi gördü. Bunun dışında kesinlikle önereceğim bir ürün var ki pompa, elektrikli göğüs pompası, süt sağma makinesi. Bu hem sütü arttırıyor. Yani çocuk ememiyor ya, çok küçük ya. Çok işinizi görecektir. Sağdık diyelim sütü. Sütümüzü de arttırdık. Çok da iyi oldu. Bu Lansinoh'un bu arada elektrikli pompası. Ben elektrikli olanları tavsiye ediyorum. Çünkü elektriksiz olanların sağımının çok yorucu, zor olduğunu duydum. Bilmiyorum. Araştırabilirsiniz. Ben memnunum. Lansinoh'un kullandım. Sağdık diyelim sütü, ne yapacağız? Bu ebeveyn kendi ürünü babyme. Çok uygun fiyatlı. Şöyle göstereyim. Ay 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 hepsini çıkardım. Şöyle poşetler var. İşte tarihini, saatini, miktarını yazıp buzluğa, dolaba atabiliyorsunuz. Bir de böyle bir ürünüm var. Önerdiğim Babyme'nin. Hepsinin linkini aşağı bırakacağım. Ee, bu arada benim yüz altmış beş mi yüz altmış altı mı takipçim var. Reklam yapmıyorum. Bunları samimi olarak öneriyorum, söylüyorum. Linklerini de bırakırım. Siz oradan olmaz buradan bakarsınız bir şekilde. Ondan sonra şu şeylerden var. Alt açma örtüleri. Bu da yine ebeveyn kendi ürünü. Yani çok güzel bir ürün ya. Pamuklu. Çocuk ıslattı mı, yaptı mı altını değiştirirken at çöpe. Birden fazla kullanabiliyorsun ıslatmadığı zaman falan. Böyle bir ürün. Bu arada mama sandalyesine gelecek olursak eğer, mama sandalyesinde kesinlikle ve kesinlikle bence pahalıya gitmeyin. Pahalı ürünlere gitmeyin. Yine ebeveyn, ebeveyn sponsorluğunu yapıyormuşum gibi oldu falan. Reklamını yapıyormuşum gibi oldu. Ebeveyn kendi mama sandalyesini çok ucuza almıştık ve çok memnunuz. Hala kullanıyoruz. Gayet kullanışlı. Plastik milastik ama gayet kullanışlı bir ürün. Onu da tavsiye ederim. Daha sonra Allah'ım tatil sevenler bizim gibi kesinlikle alın dediğim eşimin de favorisi bu ürün var.
Bu nedir? Kaç kiloya kadardı? Hayatım bu ha, otuz litre diyor değil mi? Şimdi bu soğutucu bir çanta. Bunun aslında kendi iç şeyi de varmış. Ne diyorlardı? Hayatım ona ne diyorlardı? Lif mi diyorlar? Bir şey varmış. Su sızmasını engelleyen falan. Neyse biz bu korona döneminde onu bulamadık. Bunu zor bulduk zaten. Bu ürünü Duru'nun yoğurtlarını, uzun mesafe gittiğimde yoğurtlarını, mamasını, kavanoz mamalarını, kavanoz mamalarını falan taşımak için bunu kullandım. Böyle bir buçuk litrelik suları buzlukta dolduraraktan ve çöp poşetine koydum ben. Yani sızarsa çöp poşetine sızsın, buna sızmasın, daha soğuk tutsun diye. Bir buçuk litrelik suları ve Duru'nun yoğurtlarını, mamalarını, neyi almak istiyorsanız uzun yolculuklarda yanınıza alabiliyorsunuz. Bu, bu da hayat kurtaran bir ürün. Yani sadece bebek açısından düşünmeyin. Kamp yapanlar, tatili sevenler bu ürüne bayılacaksınız. Bilenler biliyordur. Decathlon'un ürünü. Biz otuz litreliğini aldık. Ancak bunu bulmuştuk. Zor bulduk zaten. Bu korona döneminde herkes her şeyi tüketmiş sağ olsunlar. Bu var. Sonra ah unutmuşum. Hayatım hatırlatmıyorsun, aşk olsun ya. Gümüş kapak. Gümüş kapaklar. Gümüş kapak benim hayatımı kurtardı. Belki sizin de kurtarır diye öneriyorum ama ben Silveretti markalı olan gümüş kapağı kullandım. Onun da linkini bırakırım. Yani öyle farklı markalar var. Nursen mi? Ya değişik değişik, onları bilmiyorum. Silveretti'nin gümüş kapağını kullandım ama onu kullanırken de kesinlikle krem mrem sürmeyin. Lansino'nun kremini sürdüm. İşe yaramadı. Doğumdan önce de sürdüm ama bu gümüş kapak efsane. Uzvum olmuştu. Reklam yapıyorlar mı diye çok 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 tereddüt etmiştim. Ancak gerçekmiş. O yüzden tavsiye kesinlikle ettiğim bir ürün. Ee, sonra doğuma gidecek olanlar varsa Depend'in yalnız büyüğünden alın. Kesinlikle büyüğünden alın. İyi ki ben büyüğünden almışım. Depend'in kullan at kilotları diyelim. Bunlardan tavsiye ediyorum. Unuttuğum bir şey var mı? Aa var. Tabii ki de var. Kanguru. Bunu da Kübra'dan almıştım yine. Ona çok teşekkür ediyorum. Geri vereceğim. Ee, adaşımdan. Şimdi ya tamam, bebek arabası hafif bir şey. Ama hem bebek arabasını alacaksanız hem bebeği, birkaç parça bir şeyler de oluyor yanınızda bazen. Çok zor oluyor. Yani çocuk kafasını zaten tutamıyor falan küçük olunca neyse. Böyle bir kanguru öneriyorum size. Şöyle bir şey. Takayım hatta. Ya bunu da bayağı kullandım. Keşke o zamanlarda video çekseydim, kalsaydı. Artık kullanamıyoruz. Duru büyüdü. Yani bunu kendinize göre ayarlıyorsunuz. Böyle buradan beline.
Bebeği koyuyorsunuz buraya. Rahatlıkla elleriniz boşta kaldığı için o dediğim bebek arabasında tutabilirsiniz. Başka eşyaları da alabilirsiniz elinize. Gayet konforlu bir ürün. Hayatım bir çeker misin? Şöyle bir şey. Böyle bir ürün. Yani böyle bir kanguru kesinlikle tavsiye ediyorum. Böyle pratik bir şey. Sanırım bebek eşyalarında, yani kesinlikle tavsiye ettiğim eşyalarda sona geldik. Başka bir şey kalmadı. Neyi önermeliyim hayatım? Konuş, söyle. Aa evet. <laughs> Göğüs pedi. Hayat kurtaran eşyalarda göğüs pedi. Ya bunu önce çok gereksiz bir şey olarak düşündüm. Yalan değil. Bana çok gereksiz bir ürün geldi. Neden? Çünkü çok baş, başta işimi görmedi ama sütünüz arttıkça süt akıyor ve ne oluyor? Eşyalarınız kirleniyor, pisleniyor, leke oluyor. Yani kazaklarınız, bluzlarınız. Ya hayat kurtarıyor. Lansinoh'unkini kullandım, ebeveynkini kullandım. Asla memnun kalmadım. Bu konuda Lansinoh iyi. Lansinoh'unkini öneriyorum. Ee, bu şekilde sona geldik. Ya bu arada benim tarif videolarım pek izlenmedi gibi. Beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz? Fikirlerinizi yazın. Ne konuda çekmemi istiyorsunuz? Ya ben o şekilde besleniyorum. Aslında bana çok soruluyordu bunlar, bu sorular. Pek beklediğim ilgiyi görmedi. Sizlerin yorumlarını bekliyorum. Eğer videolarımı beğeniyorsanız, faydalı buluyorsanız, beni izlemeyi seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Tekrardan merhaba. Maalesef kesinlikle almayın dediğim ürünü söylemeyi unutmuşum. O ürün de şu ki korse. Korsede doğru tercih çok önemli. Ben hiç doğumdan sonra kullanamadım, yanlış tercih yaptığım için. Ben arkadan böyle cırt cırtlı bir ürün aldım. Çok rahatsız edici bir üründü. Katlanan böyle. Bu da gardırobumda ama neyse anlatayım, göstermeye gerek yok. Kendi takıp çıkarabileceğiniz bir ürün alın. Kesinlikle kendi takıp çıkarabileceğiniz bir ürün. Yani başkasına muhtaç olmayacağınız bir ürün alın diyorum size. Çünkü ben kullanamadım. Bu konuda mağdur oldum. Teşekkürler. Tekrardan görüşmek dileğiyle.